M H P Samsun Teşkilatı Yas'ta Asarcık İlçe Başkanı Halil Demirci'nin oğlunun düğününde kavga çıktı. Oğlunu korumak için araya giren anne Demirci boğazına aldığı bıçak darbesiyle hayatını kaybetti.
Oğlunun en mutlu gününde, düğününde kavga çıktı. Ona bir şey olmasın diye araya giren anne bıçaklanarak hayatını kaybetti.
Haklarınızı helal eyleyin.
Dün akşam Samsun'da M H P Asarcık İlçe Başkanı Hasan Demirci'nin oğlu Adem Demirci'nin düğünü vardı. Akşam saat on bir sularında düğün dağılırken iddiaya göre davetlilerden biri istek parça istedi. Ne olduysa o anda oldu. Damat daha fazla eğlence izin vermeyince arkadaşıyla önce tartıştı, sonra da kavga çıktı. Anne Satı Demirci kavgayı görünce koştu, çiçeği burnunda damat oğlu ile arkadaşlarını ayırmaya çalıştı. O sırada gençlerden biri bıçak çekti, savurdu, talihsiz kadının boğazına isabet etti. Anne Demirci tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Bugünse gözyaşları içinde son yolculuğuna uğurlandı. Tabutun başında damat oğlu beni en mutlu günümde bırakıp gittin diye ağladı. Yakınları genci zor sakinleştirdi. Polis olay sonrası kaçan yirmi dört yaşındaki katil zanlısıyla arkadaşlarını ise yakaladı. Çelik yelek giydirilen zanlılar adliyeye sevk edildi.